Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, on ikinci sınıf konusu olan basit harmonik harekette konuları anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar soru çözümüyle devam edeceğiz. Ee, yay sarkaçlarında ve basit sarkaçla ilgili arkadaşlar soru çözüm videosunu ayrı yapacağım. Bunda yay ve basit sarkaçtan önceki konularla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. K L noktalar arasında basit harmonik hareket yapan X cismi K noktasındayken ivmesi dokuz metre bölü saniye kare büyüklüğündedir. X cisminin periyodu iki saniye olduğuna göre K L noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? K L noktaları arasındaki. Arkadaşlar biz şu mesafelere R diyorduk. Maksimum uzanım. Şimdi cismin ivmesini vermiş. İvmemiz omega kare çarpı x'ti. Ya da omega kare çarpı maksimum uzanıma gitmişse R'yi kullanabiliyoruz. Bunun değeri eğer dokuz ise cismin periyodunu iki saniye olarak vermiş. Omega'mızı şuradan bir bulalım. Omega iki pi bölü t demektir. Çembersel hareketten biliyoruz. Pi yerine üç alın demiş. iki çarpı üç bölü periyodumuzu iki saniye olarak vermiş. Buradan arkadaşlar omegamız üç gelecek. O zaman üçün karesi çarpı R eşittir dokuzdan R eşittir bir metre gelecektir. Burada arkadaşlar bulacağımız birim metre cinsinden. Neyi soruyor bize burada? K L noktaları arasındaki mesafe. K L noktaları arası mesafe iki R değil mi? O zaman iki R'miz de arkadaşlar yerine koyduğumuzda iki metre gelecektir. Cevabımız Bursa. Geçiyorum. Yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki K N noktalar arasında basit harmonik yap- hareket yapan iki kilogram kütleli X cismi. Kütlemizi hemen yazalım şuraya verilenleri. iki kilogram. X cisminin <coughs> O noktasındaki hızı iki metre bölü saniye büyüklüğündedir. Hı. O noktasındayken arkadaşlar hızımız maksimum değeri alacak. Maksimum değeri alıyor. Omega çarpı R diyoruz biz ona ve bunun değeri de ikiymiş. Buna göre cisim N noktasındayken üzerindeki etki eden kuvvetin büyüklüğü nedir? Ha. Arkadaşlar cisim N noktasındayken ya da K noktasındayken maksimum ivmeye sahip olur. F eşittir M A'dan. Bu maksimum değeri ivme maksimum değeri almışsa kuvvetimiz de maksimum değeri almış demektir. O halde Bunu arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. A yerine omega kare çarpı R'yi de rahatlıkla yazabiliriz. O zaman biz bunu arıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Cismin hızını vermiş. R'sini arkadaşlar bir bakalım şurada R'si. Neredeki hızını vermiş bize? O noktasındaki, yani şurası R iken tam. Mesafeleri yirmi beş santimetre vermiş arkadaşlar. Her bir mesafe yirmi beş santimetre ise o zaman R'miz elli santimetre yapar. Bu da metre cinsinden sıfır nokta beş metredir. Şurada yerine koyarsak V eşittir iki, o eşittir omega kare omega çarpı R. Burada iki eşittir omega çarpı R yerine sıfır nokta beş yani bir bölü iki yazarsam eğer omega'yı dört olarak bulurum. Omega'yı dört olarak bulduğumuzda şurada arkadaşlar aradığımız şey buydu. Onu yerine yazalım. F eşittir M omega kare çarpı R. Burada M'imiz iki kilogram. Omega'mız dört. dördün karesi. R'miz de sıfır nokta beş. Ona da bir bölü iki diye yazalım. Buradan ne gelecektir? Şu ikiler gitti. Cevabımız on altı Newton gelecektir arkadaşlar. Yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki <coughs> K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapan X cismi K noktasından L'ye iki saniyede gelmektedir. Hmm. Bunu arkadaşlar konu anlatımında şu şekil ifade etmiştik. Burada T bölü on iki, T bölü altı falan yapabiliyorduk. Ya da merkeze doğru şu çeyreği ikiye böldüğümüzde şurası T sürede geçerse şurası iki T süredeydi. Şurası T sürede, şurası iki T sürede. Bunu bilmiyorsanız arkadaşlar konu anlatımının videolarınızı bir dönüp bakarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Şimdi burada cismin periyodunu soruyor. Cismin periyodu arkadaşlar bakın üç T buradan, üç T buradan altı T gitti. altı T tekrar dönecek. on iki T olacak. O zaman bana T'nin değeri lazım. T'nin değerini bulursak yerine koyacağız. K noktasından L noktasına ilk kez iki saniyede geliyor. Ha, K'dan L'ye e, iki T süre. iki T iki saniye ise eğer T bir saniye arkadaşlar. Burada T'yi yerine koyarsak cevabımız on iki saniye gelecektir.
X cismi K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum. Henüz korona üzerine geçmiş değil. Bulaşalı on altı on yedi gün oldu ama hala etkisi etkin bir şekilde devam ediyor. Öksürmemesinin sebebi bu arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapılmış K N noktaları arasında. Buna göre X cismi K noktasından O noktasına ilk kez gelene kadar geçen sürede K noktasından O noktasına. Hmm. Buradan buraya doğru gelirken. Arkadaşlar O noktasında hızımız maksimum değil miydi? İvmemiz de minimumdu. O zaman buraya doğru gelirken ivme azalacak. Hızımız artacak. <coughs> Konu anlatım videolarında yine bunlara çok detaylı bir şekilde değinmiştik. İvmesi azalır diyor. Doğrudur. Hızı azalır demiş. Hayır, hızı artar olacaktı. Geçti arkadaşlar. Uzanımı artar demiş. Hayır arkadaşlar, uzanım azalır. Çünkü uzanım denge noktasından olan uzaklık. Hatta maksimum uzaklığı şudur, genliktir. E, biz O noktasına yaklaştıkça o zaman bu mesafeler küçüldüğü için uzanım azalıyor. Kendisi uzanım artar demiş. Yalnız bir olacak arkadaşlar. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.